سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Muhterem kardeşlerim, bugün sizlere insanın inancını bozan, insanı İslam dininden çıkaran bir amel anlatacağım inşallah. Ve insanların, yani bazı Müslümanların düşmüş oldukları hatalardan birisi. Ama tabi bu çok büyük bir hata ki bu hata neticesinde kişi Allah korusun dininden çıkıyor, imanından çıkıyor ve bu hal üzere tövbe etmeden ölecek olursa Allah korusun ebediyen cenneti kaybedip ebediyen cehennemde kalacağı hatalardan birisi, o da Allah'tan başkasına dua etmek. Kardeşlerim, dua ibadet çeşitlerinden bir çeşittir. Hani ibadeti tanıtmıştık. Kısacası neydi ibadet? İbn-i Teymiye Rahimehullah'ın anlattığı gibi, söylediği gibi hiye ismun cami'un likulli ma yuhibbuhullahu ve yardahu minel akvali vel a'mali ez-zahire vel batina. Allahu Teala'nın sevdiği ve razı olduğu gizli ve açık her türlü söz ve eylemlere ibadet denir. Hani nasıl ki namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, ibadet ise doğruyu söylemek, Allah ve Resulünü sevmek, Allah'a tevekkül etmek, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak, doğru söz söylemek, haramlardan kaçınmak, bunlar hepsi nedir? Hepsi ibadettir. Ve ibadetlerden bir çeşidi de dua etmek. Dua etmek mesela, kurban kesmek, adakta bulunmak, bunlar hepsi ibadet çeşitlerinden bir çeşittir. Yani Kur'an'da ve sünnette gelen, meşru olan ve kişiyi Allah'a yaklaştıran her türlü eylem nedir? İbadettir. İşte bu ibadetlerden bir sürü ibadetler var. İbadet çeşitleri çok fazla. İşte bu ibadet çeşitlerinden birisini Allah'tan başkasına takdim edecek olursak, Allah korusun burada Allah'a ortak koşmuş oluruz. Ve şu anda toplumda en yaygın olan Özellikle de tasavvuf ehlinde olan ve daha da daireyi genişletsek Şialarda, Şiilerde en yaygın olan dinden çıkaran amellerden bir tanesi Allahu Teala'yı bırakıp gerek kabir sahiplerinden ölmüş olanlardan veyahut da diri olanlardan, insanlardan bir şeyler talep etmek ya da imdada çağırmak. İstigase deniyor. İşte bu amel nedir? İnsanı şirke düşüren amellerden birisidir. Tabi kardeşlerim, ben bu ameli anlatırken ve da bu konuları işlerken şunu çıkarmamanız lazım. Bu sayılan her türlü şirk ve küfür addedilen bir ameli kim işlerse işlesin direkt onu hemen tekfir etmemiz lazım. Hükmünü çıkarmamanız lazım. Bu ayrı bir konu, bu ayrı bir ilim. Yani siz önce bu amellerin İslam dininden çıkaran amelleri önce bir tanıyın. Ondan sonraki mesele ise bunu işleyen, La ilahe illallah deyip namaz kılan bir Müslüman bir insan, birisi işleyecek olursa bu direkt buna kafir denir mi denmez mi? Bu ayrı bir ilim isteyen, ehliyet isteyen bir mevzu. O yüzden bu ikinci bir konu. O konuya hemen girmemeniz lazım. Çünkü ona da ilim lazım, ehliyet lazım. Çünkü insan yeri gelir bir küfür ameli işler, hatayla, yani bilmeden tehdit altında, yani ikrah ile yapar ki ona bu hüküm uygulanmaz. O yüzden siz bu amelleri tanıyın. Bu amelleri işleyen kimseleri uyarın. Bakın bu sizin yaptığınız bu amel sizi dinden çıkaran bir ameldir. Allah korusun sizi İslam dairesinden çıkarıp küfre sokan bir amel. Bu çok yanlış bir amel, haram, yanlış olan bir amel, küfür olan bir amel. Tevbe edin, rücu edin diye uyarmak lazım. Diğer meseleler ise o inşallah tafsilatını Allah nasip ederse o tafsilata inşallah gireceğim. Evet, dua etmek özellikle en yaygın olan şirklerden birisi Allahu Teala'yı bırakıp başka bir mahlukata dua etmek, yani ondan istemek. Şimdi dua başlı başına ibadet çeşitlerinden bir ibadet, hatta ibadetin en önemli yönüdür. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört sünenin de, yani Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Nesai'nin rivayet ettiği hadiste inne dua huvel ibade buyuruyor. Muhakkak ki dua ibadetin ta kendisidir. Muhakkak ki dua ibadetin ta kendisi. Sanki yani ibadet eşittir dua.
İşte bu konuda müşrikler Allah'a ortak koşuyorlardı. Allahu Teala'yı bırakıp ne yapıyorlardı? Putlarına dua ediyorlardı. Yani onlardan istiyorlardı ki مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz onlara ibadet etmemizin sebebi, yani duada bulunmamızın ve da kurban kesmemizin ve da onlara işte tavaf etmek ve buna benzer bir ibadeti biz yaparken bunlar bizleri Allah'a yaklaştırsınlar diye yapıyoruz diyorlardı. Yani bunlar gerçek ilahtır, en büyük ilahtır değil, bunlar küçük ilahlardır. Allah'la bizim aramızdaki olan vasıtalardır. Biz bu ilahlara bu ibadeti yönlendiriyoruz ki biz bu putlara yaklaşırken onlar da bizleri Allah'a yaklaştırsınlar. Çünkü Allah çok yücedir. Direkt biz bu günahkar halimizle dua edemeyiz, talep edemeyiz. O yüzden vasıtalara ihtiyacımız vardır. İşte biz bunları vasıta yapıyoruz Allah'la kendi aramızda. Müşrikler bu yönüyle Allah'a ortak koşuyorlardı. Mesela ne diyor bir ayette? وَاِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. Ne zaman ki diyor gemiye binseler ve ne zaman ki gemi alabora olsa, yani batacak olsa دَعُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Putlarını, sahte ilahlarını bırakıp diyor sadece sadece Allah'a dua ederlerdi diyor. Yani çok tehlikeli bir konuma düştükleri zaman bu ilahları bırakırlardı diyor, Allah'a yönelirlerdi diyor. Ama ne zaman onları o tehlikeden kurtarsa اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ, bir daha dönerlerdi ve putlarına dua ederler, bazı ibadetleri onlara takdim ederlerdi. Ama günümüzün bir alimin dediği gibi günümüzün müşrikleri diyor, yani bu noktada eski müşrikleri sollamışlar. Bakıyorsunuz çok zor anlarında ve genişlik anlarında Allah'ı bırakıp ne yapıyorlar? Allah'tan başkasına dua ediyorlar. Gerek ölü olan ve da gerek diri olan, ya Resulallah yetiş, ya da ya Şeyh Abdülkadir Geylani yetiş, ya da ya Şah-ı Nakşibend Hazretleri yetiş, ya da ey Şeyh Ahmet Bedevi Hazretleri yetiş, ya da Şiilerin yaptığı gibi ya Ali, ya Hüseyin, ya Fatıma, ya Zahra, ya Abbas yetiş, imdad eyle, ya da beni koru, bana çocuk ver, bana şifa ver, bana yardımcı ol diye bu şekilde ne yapıyorlar? Allah'tan başkasına dua ediyorlar. İşte bu amel nedir? İnsanı bu İslam dininden çıkaran ve amelleri yok eden amellerden bir ameldir, Allah korusun. Ve dediğim gibi bu özellikle tasavvuf ehlinde maalesef yayılmış. Muhtemelen bunu Şiilerden almış olabilirler. Şiiler de bir takım ehli kitaptan ve diğer kafirlerden bu fiili ne yapmışlar? Bu sözleri, bu fiili, bu itikadı almışlar.
Biz muvahhid olmak istiyorsak, Allah'a ortak koşmak istemiyorsak, haşa Rabbim bizleri korusun, gerçek muvahhidlerden eylesin, Allahu Teala'yı ibadette birlememiz gerekiyor. Bakın biz her gün Fatiha'da en azından günde 40 defa şu ayeti okuyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, sadece ve sadece sana ibadet eder, sadece ve sadece senden yardım isteriz. Burada Allahu Teala bu duayı bizlere öğretiyor. Biz yani şunu öğretebilirdi. Na'buduke ve nesta'inuke. Bakın aslen zamiri birleştirmek Arapçada eğer birleştirebiliyorsak Arapçada daha evladır, daha çok belagat vardır. Ama sebep varsa ayrılmasında o zaman ayrılır. Hani na'buduke ve nesta'inuke demiş olsaydı Allahu Teala sana ibadet ederiz ve senden yardım isteriz. Allah'a ortak koşanlar şunu derlerdi: sana ibadet ederiz, başkasına da ibadet edebiliriz. Senden yardım isterken başkasından da yardım isteyebiliriz diyebilirlerdi. Ama İyyâke na'budu zamiri öne geçirip yani sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım isteriz dediğimiz zaman ibadetimizi ve yardımımızı kime sadece yapıyoruz? Allahu Teala yapıyoruz. Bu konuda Allah'tan başkasına bir ibadet yönlendiremeyiz. Bu yasaklanmış. Leyin eşrekte billahi leyhbatanna ameluke ve letekunenne minel hasirin. Eğer Allah'a bir şeyi ortak koşacak olursan senin amellerin tamamıyla bomboş olur. Ve sen o zarara uğrayanlardan olursun. İflas edenler nasıl ki her şeylerini kaybediyorlarsa sen de bütün sevaplarını, bütün amellerini, namazını, orucunu, haccını, Kur'an'ını, sevaplarını ne yaparsın? Kaybedersin. O yüzden şirk, inne şirke le zulmun azim, çok büyük bir nedir? Zulümdür. Ve Allahu Teala'nın bağışlamayacağı bir günahtır. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allahu Teala kendisine ortak koşulmasını affetmez ama onun haricindeki bütün günahları affeder. Zina yapabilirsin, içki içebilirsin, gaflete dalarak, bu konuda tabi ısrar etmek yok. Yani hata olarak insan düşebilir, Müslüman düşebilir ve bu günahlarla eğer ki Allah'ın huzuruna giderse Allah dilerse affeder, dilerse azap eder. Ama azap edecek olursa Allah-u Teala bu amellerden dolayı ebediyen cehennemde bırakmaz. Haram olduğuna itikad ettiğimiz ve itiraf ettiğimiz müddetçe. Ama inkar ederse burada küfre girmiş olur. İçki içmeyi, zina etmeyi helal sayarsa, hafife alırsa bu günahı küfre girer. Ama haram olduğunu bilerekten işlerse Yani itiraf ederse, içinde bir sıkıntı varsa büyük günahlardan bir günah işlemiş olur, Allah'a kalmış hesabı. Allah dilerse azap eder, dilerse affeder ama bundan dolayı ebediyen cehennemde kalmaz bir Müslüman. Belli bir müddet azabını çeker sonra cennete girer ama şirk ile Allah'ın huzuruna giderse ebediyen cehennemde kalır. Allah korusun. O yüzden şirkten uzak durmamız gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala şu ayetleri vahyediyordu. Kul de ki ey Resulullah, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki inne salati ve nusuki, de ki benim namazım, nasıl ki Allah'a namaz kılıyorsam, ibadet ediyorsam, secdeye kapanıyorsam, ve nusuki benim ibadetlerim, namaz en önemli ibadettir. İşte o namaz gibi diğer ibadetlerimde ve nusuki diğer ibadetlerimde orucum olsun, sadakam olsun, akrabalara iyilik, anne babaya iyilikte bulunmak olsun, tevekkül olsun, Allah'tan korkma olsun vesaire bütün amellerim, dua vesaire. Bir tefsire göre de nusuki kurbanım. Yani kurban da ibadet çeşitlerinden bir çeşittir. Hani biz kurban bayramında imkanımız varsa Allah'a bir kurban takdim ederiz. Malı Allah için sevdiğimiz o zat için feda etmek normalde nefse sevdirilmiş olan bir şeydir. O nefse sevdirilmiş olan bir şeyi Allah için feda etmek nedir? İbadettir. İşte mal ile yapılan o ibadeti ne yapıyoruz? Bir hayvan satın alıp onu Allah için kurban ediyoruz. Allah için tasadduk ediyoruz. İşte bu nedir? İbadettir. Benim namazım, benim kurbanım bir tefsire göre, bir tefsire göre de ibadetlerim. Ve mahyaya ve memati, benim hayatım ve benim ölümüm. Yani hayatımdaki yapmış olduğum amellerim ve ölümümden sonraki olan hallerim ya da bir tefsire göre ölümüm, yani Allah yolundaki olan şehadetim olsun. Ve da kimin uğrunda benim öldüğüm, bu çok önemli. İnsan hangi şekilde yaşarsa o şekilde de ne yapar? Ölür. Salih ameller işlerse inşallah salih amel üzere, iman üzere ölür. Kötü ameller işlerse, küfür üzere yaşarsa o hal üzere umumen böyle ölür. Ancak Allahu Teala istisna tutarsa, son anında halini değiştirirse bu müstesnadır. Ama genelde insanlar nasıl yaşıyorlarsa genelde bu hal üzere ölüyorlar. İşte benim hayatım ve benim ölümüm, her şeyim lillahi rabbil alemin. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Sadece ona aittir. Ben Allah'tan başkasına bir mahlukata vermem. La şerike lehu ve bizalike umirtu. Ve ana evvelul muslimin. İşte Allah'tan başkasına ortak koşulmaz. Onun hiçbir ortağı yoktur.
Ve ben bununla emredildim. Yani ibadeti sadece Allah'a halis kılmak ve ben ilk Müslüman olanlardanım. Yani bu ümmette ilk iman eden ve ibadeti Allah'a yönlendiren, bu güzel hayırlarda öncü olan, bu amele hemen koşan ilk olan kullardan birisiyim. İşte bu duayla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğretilen bu duayla Allah-u Teala bizlere de öğretiyor. Ta ki ibadetlerimizi sadece Allah'a yapalım. Peki mahlukata yaparsak ne anlama gelir? Niçin şirk olur? Çünkü Allahu Teala'ya ait olan sıfatlardan bazı sıfatları o mahlukata yüklemiş oluruz. Gerek ölü olsun gerek diri olsun. Yani ya Şeyh Abdülkadir yetiş dendiği zaman bir ölü olan bir insan yani seni nasıl işitsin, seni nasıl görsün, senin o zora düştüğün halini nasıl bilsin ki sana imdad eylesin? Demek ki haşa Abdülkadir Geylani Allahu Teala gibi haşa işitiyor, görüyor, olan olaylardan haberi vardır. Ve ikincisi sanki işte o ölü olan kişi ve da diri yaşayan ama burada olmayan, bizi işitmeyen bir insandan medet istediğimiz zaman sanki ne yapıyor? Bizi işitiyor. Belki 1000 kilometre, 100 kilometre uzakta olan birisi sanki bizi işitiyor, bizim halimizi biliyor ve Allah'ın kudreti gibi haşa kudrete sahip ne yapıyor? Olduğu yerden hemen kalkıyor ve imdadımıza yani ne yapıyor? Yetişiyor. Yani zor duruma düşerken, tam mesela kaza geçirirken belki ne yapıyor? İmdadımıza yetişip bizi kurtarıyor ki haşa bu ancak Allahu Teala'ya aittir. Bunu ne cinlerden ne insanlardan kimse böyle bir şey yapamaz. Ve ölü olsun, diri olsun herhangi bir canlı bir mahlukata böyle bir şeyi yönlendirirsek, yaparsak Allahu Teala ortak koşmuş oluruz, şirke düşmüş oluruz. Rabbim cümlemizi böyle bir amelden sakındırsın, muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.